Kaldığımız yerden turumuza devam ediyoruz. Şu an Giresun Sultaniye Yeşil Bahçe Evlerine şu anda konuk olduk ve firma sahibimiz Ali Bey yanımızda. Hemen kendilerini tanıyalım.
Ali Bey bin dokuz yüz elli altıda bu mahallede doğmuş, bu köyde doğmuş bir bireyiz. Emekli olduktan sonra Ankara'daydım. Emekli olduktan sonra buraya yerleştim.
Evet. Bu konaklama alanımızdan bahsedelim. Şu an konaklama yerimizin içerisindeyiz.
Ben buraya balkonda böyle kanyon gibi, bu aşağısı öyledir zaten dışarıda.
Hı. Evet.
Dedim ki böyle bir şey yapayım. Turizm amaçlı, hanımla da zaten ara sıra gidiyoruz. İşte Rize'ydi, Artvin'di. Böyle yerlere gidiyoruz.
Hı.
Güzel de keyif alıyoruz.
Evet.
Ben de yapayım dedim. Hatta üç veya dört tane yapayım dedim. Ya tabii meşakkatli, madden ve manen insanı yıpratıyor. Bu benim elimden gelen bir şey. Kendim yaptım, kendim bir şey yaptım.
Evet, çoğu yerine kendi eliniz değmişsiniz.
Dedim bir tanesini yapayım. Tabii bunu yaparken de ileri gören insanlardan olumlu tepki aldım. Tabii tekrar teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz Ali Bey ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah. Te- çok teşekkür ediyorum.